Hazreti Ali aleyhisselam birçok defa minberde seluni kable en tefkuduni diye buyurmuştur. Yani bana sorunuz, beni kaybetmeden bana sorunuz, devamında da şüphesiz yeryüzü ve gökyüzü ilimlerini en iyi ben bilirim demiştir. İnsanlar da İmam Ali aleyhisselama birçok defalar sorular sormuşlar. Sordukları sorular evet fıkhi sorular olmuş, dini sorular olmuş. Hatta akıllarına takılan birçok konuda da İmam Ali Aleyhisselam'a sorular sormuşlar. Ancak tarihte ve literatürde hiçbir zaman Hazreti Ali Aleyhisselam'ın kendisine sorulan bir soruyu cevapsız bıraktığı görülmemiştir. Ya da kendisine soru soranın tatmin olmayacağı bir cevap aldığı da yine tarihte mevcut değildir. Hatta bazen çok ilginç sorular sormuşlardır Hazreti Ali Aleyhisselam'a. Bak bunlardan bir tanesini burada nakledelim. Bir gün bir tane Arabi, Bedevi, yani dağda göçebe olarak yaşayan bir tane Arap Hazreti Ali Aleyhisselam'a bir soru sorar. Der ki ey Ali, benim çok önemli bir sorum var. Benim başıma çok ilginç bir olay geldi ve bu olayla ilgili ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Hazreti Ali Aleyhisselam sor der. Bedevi der ki benim çobanlığını yaptığım bir koyun sürüm var. Bu koyun sürüme de bekçilik yapan bir köpeğim var. Bir gün bu bekçi köpeğimin bir tane koyun ile çiftleştiğini gördüm. Garip bir olay, ilginç. Daha da ilginci bu çiftleşmeden belirli bir zaman sonra bu koyunun kuzular dünyaya getirdiğini gördüm ve kuzulardan bir tanesinin de çok ciddi bir şekilde köpeğe benzediğini gördüm. Bu acaba köpek midir yoksa kuzu mudur? İlginç bir soru. Öncelikle mümkün mü, mümkün değil mi? Ona bakmak lazım. Bilimsel literatürde böyle bir olayın yaşanabilmesi mümkün mü? Evet, mümkün. Bir köpek koyunla çiftleşebilir. Peki bu çiftleşmeden bir yavrunun ortaya gelme ihtimali var mıdır? Evet, literatürde baktığınızda işte ismi ilkel, melez ve hibrit adı verilen üç ayrı isimlendirme mevcut. Burada yaşanan olaya aslında hibrit denilmektedir. Peki mümkün müdür? Evet, mümkün. Mesela yakın dönemde iki bin on bir Mart ayında haberlere de birçok haber kanalına da yansıyan bir olay gerçekleşti Çin'de. Hatta bunun fotoğrafları da mevcut. Çin'de ismi Liu Naiying olan bir tane çoban yine benzer bir olay yaşamış. Hatta bunu fotoğraflamış ve bununla ilgili haberlerde dünya gündemine yansımıştır. Türkiye'de de birçok haber sitesinde ve gazetede yine bu haber yer almıştır. Peki buna biz kuzu mu diyeceğiz yoksa köpek mi diyeceğiz? Tıpkı Arabi'nin sorduğu soru gibi. Hazreti Ali Aleyhisselam kendisine cevap verir. Der ki eğer sen bu sorunun yanıtını merak ediyorsan o zaman onu iyice gözle, takip et. Öncelikle yemesini kontrol et. Eğer yemek yerken eti tercih ediyorsa, et yiyorsa bu köpektir. Eğer et değil de ot yiyorsa bu kuzudur. Adam der ki ben onu evet takip ettim. Bazı zamanlarda et yediğini gördüm. Bazı zamanlarda ise ot yediğini gördüm. Hazreti Ali Aleyhisselam kendisine döner der ki o zaman onu su içerken gözlemle.
Eğer suyu yalayarak içiyorsa köpektir. Eğer yutarak içiyorsa koyundur, kuzudur. Adam der ki ben onu birçok defa su içerken takip ettim. Bazen suyu yalayarak içiyor, bazen ise suyu yutarak içiyor. O zaman Hazreti Ali Aleyhisselam başka bir yöntem denemesini söyler. Der ki kendisine, o zaman kendisini otururken takip et. Eğer dört ayağı üzerine, yani dizleri üzerine çökerek oturuyorsa kuzudur, koyundur. Eğer arka iki ayağı üzerine oturuyor ve ayaklarını, ön ayaklarını öne doğru uzatıyorsa bu da bir köpektir. Adam der ki ey Ali, ben onu bazı zamanlarda dört ayağı dizleri üzerine çökerek oturduğunu görüyorum. Bazı zamanlarda da arka iki ayağı üzerine oturduğunu görüyorum. O zaman Hazreti Ali Aleyhisselam kendisine bir yöntem daha verir. Der ki sürüyle beraber giderken onu takip et. Eğer sürünün en arkasında duruyorsa bekçi gibi yani o bir köpektir. Eğer sürünün en önünde yürüyorsa veya ortalarında yürüyorsa o da bir koyundur der. Adam der ki ey Ali, ben bazen onun sürünün en önünde, bazen ortalarda, bazen de en arkasında yürüdüğünü. Hazreti Ali Aleyhisselam te- tebessüm eder ve der ki kendisine, içinin rahatlamasını istiyor musun? Yani bu sıkıntıdan kurtulmak istiyorsan sana bunun net cevabını vereyim. Adam der ki evet ya Ali. Der ki o zaman bunu kes. Asıl bu soruyu sorma sebebi de bu. Yani bu yenilmesi helal bir hayvan mıdır? Koyun ya da kuzu. Ya da haram olan bir hayvan mıdır? Ona göre hayvana muamelede bulunacak. Hazreti Ali Aleyhisselam der ki onu kes. Kestiğin zaman eğer onun içerisinde bizim Arapçada kirşi olarak nitelendirdiğimiz, bilimsel literatürde de rumani olarak geçen işkembe varsa bu bir kuzudur, koyundur. Eğer normal uzunlukta bir bağırsak var ise bu da bir köpektir der. Oradakilerin tamamı hayrete düşer ve tekbirler getirirler. Aynı şekilde Bedevi de Hazreti Ali'nin bu muazzam ilmi karşısında hayretlere düşer. Nedir Hazreti Ali Aleyhisselam'ı bu makamda tutan şey biliyor musunuz? Hazreti Ali Kur'an-ı Kerim'deki Nahl suresinin kırk üçüncü ayetinin yeryüzündeki mazharıdır. Nedir o biliyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Sadakallahul aliyyul azim. Nahl suresi kırk üçüncü ayetinde Allah Azze ve Celle buyuruyor, diyor ki eğer bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Zikir ehli kimdir? Hazreti Ali ve ehli beytidir. Allah bizleri onları hakkıyla tanıyan ve onların yolundan ayrılmayan kullarından eylesin. Sallu ala Muhammed ve ali Muhammed.